Merhaba, ben iç mimar Nagihan. Ikea'dan aldığım bu galvaniz rafı bugün sizlerle birlikte kuracağım. Ee, kurduktan sonra üzerine bitkilerle birlikte küçük çapta bir raf dekorasyonu yapacağım. Hadi başlayalım. Raf dekorasyonunu tamamladım. Aslında dekorasyon dediğime bakmayın. Bu rafın düzenlenme şeklinin belirli amaçları var. İlk önce neden ben buraya rafı koydum ondan bahsedeyim. Kış ayına doğru mevsim geçişinde, yani sonbahar aylarına geldiğimizde Eylül ayında burada güneş net bir şekilde dönüyor ve avluya güneşin geliş açısı değişiyor. Bahçemizin kapıdan sonraki bölümü ne yazık ki güneş görmüyor. Bu nedenle çoğunluğu, hatta evet çoğunluğu sukulentten oluşan bitkilerimin de güneşe ihtiyacı olduğu için buraya böyle bir raf ihtiyacı duydum. Ve bu nedenle buraya yerleştirdim. Güzel sukulentlerim güneş alabilsinler diye. Sukulent üreticileri ve satıcıları bu bitkileri ev bitkileri diye her ne kadar satsalar da aslında bu bitkiler dış mekana daha çok uyum sağlayan bitkiler. Yani ev bitkileri grubuna uygun olmadığını düşünüyorum ben de. Ee, birçok kez evde bozmuş ve çürütmüş sukulent besleyicisi olarak bunu söylüyorum. Bu nedenle bunlar, bu arkadaşlar dış mekan bitkisi ve özellikle ilk üç rafını bu bitkilere yer vermemin sebebi de ışık artık alt rafa uğramayacak. Güneş oradan itibaren görmeyecek daha birkaç ay sonra. Bu nedenle alt rafı sadece bitki malzemelerine ayırdım. Aslında bu saksı pembe rengindeydi ve uzun süre kullanıldığı için renginde de bayağı bir aşınma olmuştu. Yani pembe renginden eser de kalmamıştı.
Bu nedenle siyaha boyadım. Birkaç kat boya atmam gerekti. Kara tahta boyasıyla boyadım. Diğer videolarımda da e, görmüşsünüzdür. O mat yüzeyi e, kara tahta boyasıyla elde edebiliyorum. Üst bölümde iki tane sarmaşığım var. Biri küçük, biri büyük. Üst rafta onları kullandım. E, Ve burada Aşkın Gözyaşları isimli e, <laughs> şiirden <laughs> Aşkın Gözyaşları isimli bu romantik bitki var. Çok farklı bir bitki bu. Açıkçası ben bunu bilerek almamıştım. Bir internetten sipariş vermiştim. on tane sukulent adı altında. Hiç bilmediğim değişik ürünler gönderdiler. Hatta ben bunu ilk gördüğümde bu sukulent mi, bana şaka yaptılar herhalde diye düşünmüştüm. Bu kadar hakim değildim. Sukulent olup olmadığını bilmiyordum o zamanlar. Ancak çok orijinal bir ürün. Buradan üstünden köklü bir şekilde gözyaşlarını değil aslında yavrularını toprağa atıyor ve buradan minik minik yavrular çıkıyor. Çok aslında <laughs> bereketli bir bitki. Zamanla sevdim. İlk başta sevmemiştim. Bir güzel gelmemişti. İsmi de tuhaf <laughs> geldi. Her neyse böyle bir bitki işte. Bu nedenle geniş bir şekilde bir saksı kullanma gereği duydum. Yalnız kalmasın dedim. Madem romantik, bir mor sarmaşıkla birlikte yaşasınlar diye düşündüm. Buraya zamanla tabii yeni göçürdüm ve bu iki arkadaşı buraya yerleştirdim. Çok ilginç, bakın buradan kendi kendine kök veriyor ve aşağı doğru düşüyor. Hatta bir öncekinde onları da saklayıp başka bir yere aktardım. Hemen onun yanında gelişmiş bir sedumum var. Bir sedum türü. Onun dışında yine minik sarmaşığım. Burada kullanmadığım bir galvaniz tepsi vardı. Bu tepsiyi siyah kara tahta boyasıyla boyadım ve içine küçük sukulent e, saksılarımı yerleştirdim. Bu tip küçük saksıların korunması, taşınması biraz zor oluyor. Ee, özellikle su verme aşamasında. Bu nedenle hem onları bir derli toplu, düzenli görünmesi adına hem de estetik görünmesi için e, böyle bir altlık gibi bir çalışma oldu. Buraya yine zamanla oluşturacağım küçük yavru sukulentler de gelecek. Yine yanında iki tane pembe ve beyaz kalanşo çiçeğim var. Bunları da iç mekanda öldürmüşlüğüm var. Onun için sukulent grubuna giriyor bunlar biliyorsunuz. Bu nedenle bunların da dışarıda bakımı olması gereken bitkiler.
Alt rafa gelmeden burada iki tane e, delik vardı rafta. E, en üstte yerleştirdim ben bu rafı. İsterseniz buraya da yerleştirebilirsiniz. Benim en üstte yerleştirmemin sebebi çok yağmur yağdığında naylon örtüsüyle arka tarafını kapatmak. Çok fazla yağmur suyunun almasını engellemek. Bu nedenle burayı düz geçirdim rafı. Alt tarafına koymadım. Ama siz bu rafı iç mekanda kullanacaksanız bu alt tarafına da rafın montajını yapabilirsiniz. Ben alt taraftaki kısmı kullanmadığım için burayı jüt iple bağlayıp kancamı astım ve buraya kullandığım araç gereçleri yerleştirdim. Siz de mesela bu tip küçük şeylerle ek fonksiyonlar yükleyebilirsiniz. Alt tarafa geldiğimizde burada aranjman saksım var benim. Bu aranjman saksısı yaz boyunca masanın üstünde dekoratif bir şekilde durdu. Ee, yalnız masa artık güneş görmüyor. Bu nedenle onu da rafa almak durumunda kaldım. Burada yine küçük sedumlarım, ekiveryam, benzeri sukulentlerim var. Sukulentle ilgili daha detaylı bir video isterseniz bunu söyleyin. Daha detaylı girebilirim. Şimdi raf dekorasyonu ile ilgili konuşuyoruz. Çok fazla araya girmesin. Yanında yine iki tane büyük sukulentim var. Bu sukulenti üretmeyi başardım. Ee, onun için biraz kelimsi kaldı. Biraz daha e, yapraklıydı bu. Bayağı yağmur yedi. Bu da gövdesinden bebek veren bir sukulent. Evet, bunun gövdesinde güzel güzel bebekler var. Onun dışında yapraktan e, üretimi çok zor olan bir sukulent. E, ama bir şekilde yapraklarını bakınız köklendirdim. Yine çok fazla detaya girmiyorum. İsterseniz ayrıca bir sukulentlere özel bir video çekeriz. Bu da yine daha farklı bir sukulent. Daha etli. Onu da kesip köklendirmeyi başardım. Şuradaydı bu güzel arkadaş. Ee, onu da güzel bir şekilde köklendirdim ve orada yaşıyor. Onun dışında yapraktan da e, bebek üretmeyi başardım. Ki çok önemli bir şey değil, herkes başarabilir onu. Bu rafımız da böyle. Aslında bu rafın dekoru olması açısından bir adet cezvenin içinde buz çiçeğimiz vardı. Çiçeği hatırlarsınız, dış cephe videomuzda da kullanmıştım. Yalnız dün gördüğüm kadarıyla birazcık unlu bitimsi şeyler bulaşmış. Biraz kırptım ama yine de korktum. O nedenle ayırdım. Kurtaracağım bu buz çiçeğini.
diye düşünüyorum. Onun için orada değil. Alt rafta da alt raf çok fazla güneş görmüyor. Bu nedenle orada da bitkilerle ilgili kullandığım araç gereçleri yerleştirdim. E, alt rafa geldiğimizde e, burada bir toprak tencere var. E, bunun içinde e, sukulent e, toprağı bulunuyor. E, bu toprağı iki üç farklı toprakla karıştırıyorum. Bununla ilgili de yine detaylı bir video çekeceğiz. İsterseniz çok fazla dağıtmayayım. Ee, onun dışında burada bir e, peynir kabı vardı. Bunu yine kara tahta boyasıyla boyadım. Bu da yine kendi çapında bir düzenleyici oldu. Hem e, sukulentlere e, su verdiğim ince ağızlı su kaplarımı yerleştirdim. Hem de e, minik saksılarım var. Bebekler üretildiğinde bunlarla yerleştireceğim. Onun dışında yine bahçe araç gereçleri, dış mekandaki begonvillerimi suladığım sulama kabım ve yine kovanın içinde de bahçeyle ilgili araç gereçler bulunuyor. Bugün sizlerle bahçe rafı düzenini ve çiçeklerimi konuştuk. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.